Merhabalar değerli yatırımcılarımız. Evet, bugün Burdur merkezdeyiz. Köy merkezine çok yakın konumda 300 ada 96 parsel Burdur merkez Kavacık'ta 2328 metrekare. Mükemmel nitelikte tamamıyla düz alana sahip, stabilize yolu bulunan, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi arazimiz uçtan uca komple düz. Evet, sınırlarımız belli. Bir tarafımız, yan tarafımız ekin arazisi. Nitelikli tarıma elverişli, tamamıyla düz. Ulaşım sıkıntısı olmayan, doğanın içerisinde, bol oksijenin içerisinde, köy merkezine sürüş mesafesi olarak sadece 1-2 dakikalık mesafede. Evet, Burdur Gölü'nün manzarasına tamamen hakim. Mükemmel doğanın içerisinde, mükemmel göl manzaralı. Evet, hemen karşı tarafımız şu şekilde göreceksiniz. Burdur şehir merkezi. Işıl ışıl Burdur şehir merkezinin ışıklarına hakim. Burdur Gölü manzaralı. Göl manzarasına tamamıyla hakim. Arazimiz uçtan uca Burdur Gölü'nün manzarasını görmekte. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet, yerimiz Burdur merkeze sadece ve sadece ortalama 15-20 dakikalık bir mesafe.